Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün çörekotlu kurabiye tarifim var. Gerekli olan malzemeler: 125 gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta akı, yarım çay bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı sirke, yarım çay bardağı çörek otu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar un. Üzerine sürmek için 1 adet yumurta sarısı. Ayrıca tüm malzeme listesini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tereyağı veya margarini yoğurma kabına alıyoruz. Üzerine sıvı yağ, yumurta akı, toz şeker, sirke, tuz ve mahlep ilave edip malzemeyi elimizle iyice karıştırıyoruz. Sonra çörek otu, kabartma tozu ve azar azar unu ilave edip hamuru yoğuruyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettikten sonra hamurdan küçük parçalar koparıp yuvarlıyoruz ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye sıralıyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz ve önceden ısıtılmış fırında 160 derecede yaklaşık 40 dakika pişiriyoruz.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.